Merhaba Aykut Bey, nasılsınız?
Merhaba Solmaz, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Saç simülasyonu hakkında müşterilerimizin bazı soruları var size.
Evet.
Saç simülasyonu nedir Aykut Bey?
Evet, saç simülasyonu nedir? Ee, şimdi bu e, dünyada birkaç yıldır e, e, uygulanmaya başlayan bir şey. E, saç simülasyonu özel bir boyanın saç derisine e, saç kökleri efekti verilerek noktalar halinde uygulanması işlemidir. Bu e, saçları seyrek olan ya da daha önce e, saç ekimi yaptırmış ama yoğun bir görüntü alamamış kişilerde e, saç diplerini gölgeleyerek daha yoğun bir e, görüntü alınmasını sağlayan bir yöntemdir Solmazcığım. Bu kısa ve öz bir e, özet oldu.
Peki belli oluyor mu?
Ya belli oluyor mu şöyle, şimdi dünyada bunu on binler, yüz binlerce insan yaptırmış. Ee, Solmazcığım şimdi bu belli olsa, kafada boyayla geziyormuş gibi bir görüntü olsa inan bunu kimse yaptırmaz. Ee, ben de bunu yaptıran insanlardan birisiyim. Ee, yaklaşık dört yıla yakın süredir kullanıyorum. Ee, bana bugüne kadar kafanda boya mı var diyen olmadı. Doğru yapıldığında işlem, e, hayır belli olmaz. Yani e, bu sırrı sadece berberiniz ve siz bileceksiniz.
Saç rengini nasıl ayarlıyorsunuz?
Saç rengini nasıl ayarlıyoruz? İlk önce saç kıl rengine bakıyoruz. Bizim kahvenin tüm tonlarını oluşturabileceğimiz bir renk skalamız var. En açık kahveden sarışın ya da sarışından en koyu kahveye kadar. Bunların karışımlarıyla saç tonunuzu elde ediyoruz. Bunu zaten başlamadan size de göster, yani yaptığı, yapacağımız kişiye de gösteriyoruz. Ve bu şekilde onay aldıktan sonra işleme başlıyoruz. Saç rengine en yakın rengi buluyoruz. Hiç kimse yüzde yüz aynı rengi beklemesin Solmaz. Çünkü bu cildin altına yapılan bir şey. Saçlarımız cildimizin dışında, değil mi?
Evet.
Yani aynı şey ama yüzde seksen, yüzde doksan aynı tonu tutturabilirsek gayet başarılı olur.
Evet. Güzel. Tamamen kel olanlarda parlama oluyor mu?
Ya şimdi tamamen kel olanlar da şöyle, e, Solmazcığım, şimdi e, tamamen kel olanlarda kendilerini psikolojik olarak e, bu işlemin sonucuna e, hazırlamaları gerekiyor. Şimdi e, tamamen kellerde, e, yanlarda ve ensede saç çıkacağı için e, bunları tıraşlamaları gerekecek.
Evet.
Çünkü bizim yaptığımız işlemin e, bir hacmi yok, değil mi? Yani hacmi olmadığı için, ama bu yanlarda çıkan ve ensede çıkan saçlar hacimlenecektir.
Evet.
Bunları sürekli tıraşlamaları gerekecek ki bir homojenite sağlasınlar. Bizim Türk insanında, Türk erkeğinde böyle her gün saçımı tıraşlayayım ya da kazıyım gibi bir durum ben çok olmuyor. Buna hazırlıklıysa, kendini psikolojik olarak hazırlamışsa tabii ki güzel sonuçlar alıyoruz. Ama ben Bunda psikolojinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sonuçlarına kendini çok iyi hazırlamalı. Bundan sonraki hayatını bu şekilde geçireceğini bilmelidir.
Evet.
Buna göre tabii ki iyi sonuçlar alınabiliyor.
Kendi saçımıza zararı olur mu?
Şimdi kendi saçımıza zararı kısmı şöyle olmaz. Ee, şimdi işlem e, cildimizin en üst katmanından yarım milimetre aşağı yapılıyor. Yani bu boyaları yarım milimetre aşağıya enjekte ediyoruz biz noktalar halinde. Bizim saç köklerimiz ise üç ila beş milimetre kadar cildin altında. Dolayısıyla biz daha yüzeyde yapıyoruz bu işlemi. Saç kökleri ise daha derinde. Yani bizim saç köklerini etkileyecek, onlara hasar verecek, zarar verecek bir durumumuz yok. Ha şu var, siz doğru yeri seçmediniz, e, yanlış bir yere gittiniz, acemi birisinin eline düştünüz.
Evet.
E, çok derin çalışıldı saçlarınıza, e, saç derinize, e, bu cildinize de zarar verebilir. Yani e, onun için e, gideceğiniz, işlem yaptıracağınız yeri seçmek çok önemli.
Boya renk değişikliği yapar mı?
Ya boya renk değişikliği yapar mı derken şöyle bir şey var. Ee, şimdi bununla ilgili birçok e, faktör var. Ee, bunlara hakim olan birisinin bu işlemi yapması lazım. Şimdi bir kere boyayı yapmadan önce cildin cilt altı tonlarının ne olduğunu, bunların nasıl bulunduğunu bilen birisinin bu işlemi yapması gerekiyor. Bu bir. Yani cildinizin renginin daha sonra iyileştikten sonra işte yıllarca ya da yıllarca sonra bunun ne renge dönebileceğini tahmin edebilecek, bu konuda eğitim almış birinin bunu yapması gerekiyor.
Evet.
İkincisi, boyalarla ilgili de e, bilgisinin olması gerekiyor. Boyaların muhteviyatıyla ilgili inorganik boya nedir, organik boya nedir, dövme boyası nedir, e, sağlığa zararı var mıdır, yok mudur? Bunlarla ilgili bilgisi olması gerekiyor. Şimdi bir müşterinin tabii bununla ilgili e, e, sorgulamayı nasıl yapacağıyla ilgili de bilgi vereyim ben size. Şöyle bir durum var.
Evet, buyurun.
E, şimdi gittim bir yere, dedim ki ben saç simülasyonu yapacağım. Tamam dedi, biz yapıyoruz. Peki bu e, kullanılan boya e, cildine uygun mu değil mi? Ya da e, sağlığa zararlı mı değil mi? Bunu nasıl bilebilirsin Solmaz?
Bilemeyiz.
Bilemez. Bilebilirsin. <laughs> Şöyle bilebilirsin. Hemen onun yolunu göstereyim size. Şimdi e, dünyada bu dövme ya bu dövme yaptıranlar için de geçerli, saç simülasyonu için de geçerli, e, kaş yaptıranlar için de geçerli, kalıcı makyaj için geçerli. Bu hepsi için geçerli. Cildinize bir şey enjekte ettiriyorsunuz. Bunun kontrol edip edilmediğini bilmeniz lazım. Şimdi Avrupa Birliği iki bin sekiz yılında RESAP iki bin sekiz diye bir yönerge çıkarttı. Dedi ki bu RESAP iki bin sekiz e, cilt altı boya yönergesine Uygun olmayan e, boyaları Avrupa Birliği sınırlarından içeri sokmayacağız.
Evet.
Peki nasıl yapacaksınız bu, bu e, olup olmadığını nereden bileceğiz uygun olup olmadığını? E, Almanya'da bir laboratuvarla anlaştılar. Bu laboratuvarın adı C T L. E, internete C T L Resap yazın. Bakın burada görebilirsiniz. C T L Resap yazın. E, çık, e, tıklayın çıkan linke.
Evet.
E, sayfada bir arama kısmı çıkacak. O arama kısmında diyor ki ya aradığınız markayı ya da e, rengini yazın diyor. Markayla biraz zor olur. Rengi yazın. Kahverengi ya da siyah, e, yani brown ya da black yazın. Arattırın. Bu konuyla ilgili verilmiş sertifikaları çıkartacak size. Hangi markalar testten geçmiş onu çıkartacak. Size çok ilginç bir bilgi vereyim. Türkiye'de satılan sadece iki markanın e, kalıcı makyajla ilgili konuşuyorum. İki markanın buradan e, onayı var. E, ama kalıcı makyaj sektöründe belki onlarca marka var. E, hatta bazıları çok pahalı boyalar bunlar. E, yani bir çeyrek altın fiyatına on mililitre boya satıyorlar.
Evet.
Ama bu listede yoklar.
Peki kaç seansta biter? Seans aralığı ne kadar olmalı?
Şimdi şöyle en az iki seans yapmak gerekiyor. Birinci seansı yaptıktan sonra mimikler kayıp olabilir. Cilt bir kısmını tutmayabilir, atabilir. İki, en az iki seans yapmak gerekiyor. Bazen tamamen kel olanlarda üçüncü seansa da ihtiyaç olabiliyor. Bu her seansın arasında da biz yirmi beş ila yirmi sekiz gün ara koyuyoruz. Çünkü cildin tamamen kendini yenilemesini istiyoruz. Bunu görmek için yirmi beş yirmi sekiz gün arayla seanslar yapılıyor.
Uzun saça yapılabilir mi?
Uzun saça yapılabilir. Bize bayan müşterilerimiz de geliyor. Onlara saçını kestir diye bir şey söylememiz mümkün değil.
Yani.
Uzun saçı da çalışabiliyoruz. Kısa saçı da çalışabiliyoruz. Ama erkekler eğer saçını kestirebiliyorsa kısa olması bizim tercihimiz, daha kolay çalışıyoruz çünkü.
Peki istenilirse sildirilebilir mi?
Evet, sildirilebilir. Yani ileride atıyorum bir yıl, iki yıl sonra ben bundan kurtulmak istiyorum artık. Yani ben istemiyorum, sıkıldım derse bunu lazerle sildirmeyi tavsiye ediyoruz.
Sıkıldım. Evet.
Lazer yöntemiyle silinebilir. Bundan sonra Solmazcığım seninle böyle bölümler yapmaya devam edelim, vloglar çekmeye devam edelim. Çünkü bana da birçok soru geliyor. Olur mu? Bu soruları derleyelim.
Evet.
Hatta bu e, videonun altına arkadaşlar sorularını yazsınlar. Biz bölümlerde e, bu soruları cevaplayarak e, insanları aydınlatalım.
Son olarak bir şey daha sorabilir miyim size?
Hı hı.
Yaptığımız yeri neye göre ayarla seçmeliyiz?
Yeri nere, neye göre seçmeliyiz? Ee, dediğim gibi Bu iş, bu işte tecrübeli olmalı kişi.
Evet.
E, kullandığı malzemeler kaliteli olmalı.
Evet.
E, bunları da e, araştırarak bulmalısınız. Bu konulara daha sonra tekrar değineceğiz. E, herkese iyi günler diliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Aykut Bey.